Merhabalar. Suriye'de Alevilerin yoğunlukla yaşadığı sahil bölgesinde yer alan Tartus vilayetindeki güvenlik güçleri yasa dışı silahlı gruplara yönelik yeni bir operasyon başlattı ve Suriye İnsan Hakları Gözlemevi bu operasyona dair yayınlamış olduğu haberde çıkan çatışmalarda şu ana kadar iki güvenlik gücünün hayatını kaybettiğini bildiriyor ve öte taraftan İsrail ordusunun Kuneytra'daki ilerleyişi de devam ediyor. Şimdi gelen bilgilere göre İsrail güçleri Ayn el-Beyde köyüne girdi dün gece saatlerinde ve Kuneytra'nın kuzeyindeki Ofanfa'ya doğru bir kez daha ilerledi deniliyor. Şimdi Şam'a doğru her geçen gün aslında İsrail ordusu yaklaşıyor diyebiliriz ve şu anki mesafe ortalama 15 kilometre kadar. Yani İsrail ordusu Şam'a 15 kilometre kadarlık bir mesafede duruyor. Ve Hikmet El-Hicri de yeni açıklamalarda bulundu. Şimdi Hikmet El-Hicri, Suriye geçici hükümetine bağlı güçlerin Süveyda'da işlediği suçların araştırılması için bağımsız bir uluslararası soruşturma başlatılması çağrısında bulunuyorum dedi. Ve Süveyda'daki Dürzi toplumu güneyde bağımsızlık talep ediyor. Biz ısrarcıyız, bağımsızlık istiyoruz ifadelerini kullanıyor. Ve SDG de yapmış olduğu açıklamada Haseke'de düzenlenen operasyonlarda 51 IŞİD'linin yakalandığını ifade etti. Ve Suriye Devlet Televizyonu El İhbariye'de SDG güvenlik güçlerine saldırdığı iddiasında bulunuyor. Şimdi El İhbariye'nin aktardığına göre SDG Halep'in doğusundaki Tel Maaz köyünü topçu atışlarıyla hedef aldı ve Suriye ordusu birlikleri ise bölgeye yönelik bir sızma girişimini engelledi deniliyor. Tabii bu Şam'a yakın El İhbariye televizyonun iddiasıydı. SDG de bu haberden yaklaşık 3 saat sonra bir açıklama yaptı. SDG ise Halep'in doğusundaki Tel Maaz köyünde güçleriyle Suriye geçiş hükümetine bağlı gruplar arasında çatışma çıktığına ilişkin iddialar yalandır. Kesinlikle gerçeği yansıtmamaktadır dedi. Ve Mazlum Abdi de yapmış olduğu açıklamada aslında gündeme oturan ifadeler kullandı desek yeridir. Şimdi Mazlum Abdi yapmış olduğu açıklamalarda diyor ki diyalog yoluyla savaşın yeniden başlamaması için çalışıyoruz ama her ihtimale de hazırlıklıyız. Artık demokratik, ademi merkeziyetçi ve çoğulcu yeni bir Suriye kurulmalıdır. Yeni dönemde siyasi çözüm ve diyalog yolunu zorlayacağız ama her ihtimale de hazırlıklıyız. 14 yıldır süren iç savaşın ardından Suriye artık eski merkeziyetçi yapısına dönemez. 10 Mart mütabakatı çözüm için zemin sunuyor. Yeni siyasi çözüm için adım adım ilerlenmesi gerekli ifadelerini kullanıyor ve artık Yani Şam cephesinin yanı sıra SDG'de olursa olur, bakın biz diyalog yolunu zorluyoruz. Olursa olur ama olmazsa da hani biz güçsüz ya da zayıf değiliz demeye başladı. Ha bunun niye altını çizerek vurguluyorum? Çünkü Şam'da haftalardır işte bir operasyon mesajı veriyor. Zaman zaman işte Ahmet Şara'nın medya danışmanı işte operasyon seçeneği de masada diyor. İki tarafta tutumlarını aslında iyice sertleştirmeye başladı. Bunu vurgulamaya çalışıyorum. Mesela Salih Müslim de bazı açıklamalarda bulundu. Diyor ki mesela Salih Müslim de Suriye'de ne tam merkezi bir sisteme ne de 2011 öncesi koşullara geri dönmeyi asla kabul etmeyeceğiz. Yeni Suriye hükümeti ademi merkeziyetçiliği tanımayı reddederse bağımsızlık talep etmek zorunda kalacağız ifadelerini kullanıyor. Az önce dedim ya iki taraf da aslında söylemlerini, tutumlarını ve duruşlarını sertleştirmeye başladı diye. İşte tam da aslında bundan bahsediyordum. Mazlum Abdi'nin açıklamaları sonrası Salih Müslim'in yapmış olduğu açıklamalar. Ve SDG'li bir komutan da açıklamalarda bulundu. T24'ün haberine göre SDG Genel Komutanlığı üyesi Sipan Hemo, demokratikleşme ve kadın özgürlüğünün Şam'la entegrasyonun temelini oluşturduğunu açıklayarak Sipan Hemo açıklamalarının devamında SDG olarak hiçbir zaman Türk devletine tehdit oluşturmadıklarını da belirterek Türkiye Suriye'de barış ve istikrar istiyorsa Kürtlerin varlığını kendisi için bir tehdit olarak görmemeli, Kürtlerin Suriye'nin demokratikleşmesinin temeli olduğuna inanmalıdır ifadelerini kullanıyor. Ve SDG olarak entegrasyonu farklı tanımladıklarını belirten Hemo, bizim anlayışımıza göre en iyi entegrasyon demokratik entegrasyondur. Bu entegrasyon halkların iradesiyle, özgür zihniyetle şekillenir diyor. Ve Hemo şöyle devam ediyor sözlerini. Kimileri Şam'da bir devlet kuruldu ve herkes ona katılmalı diyor. Yaşanan gelişmeleri değerlendirdiğimizde böyle bir durum görmüyoruz. Karşımızdakilerin bir sistemi yok. Zaten kendilerini de geçici hükümet olarak adlandırmışlar. Bu durumda uzlaşmaya yanaşır bir zihniyetlerinin olmadığı ortada. Bu zihniyet biat üzerine kuruludur demek istiyorum diyor. Ve SDG'nin büyük tecrübeleri olduğunu, Suriye ordusu için yeni bir şema oluşturmaya hazır olduklarını vurgulayan Hemo, Kuzey ve Doğu Suriye'de IŞİD'e karşı büyük bir savaş yürüttük. Yine Baas rejimine karşı büyük bir savaş yürüttük. Suriye ordusunun temeli olabiliriz. İlk adım olarak Şam hükümeti ordusuyla ortak askeri meclis oluşturabiliriz. Bu adımların pratikleşmesi siyasi amaçlarla bağlantılıdır ifadelerini kullanıyor.
Yani SDG cephesi diyor ki yapmış olduğu açıklamalarla aslında ademi merkeziyetçilikle ne ilintiliyse o sistem üzerinden yürüyelim diyor. Yani askeri meclis kurmak ne demek? Aslında orduyu tek bir sisteme entegre etmek değil, daha doğrusu tek bir sistem bile olsa yani birçok merkezden karar alma mercine dönüştürelim diyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. SDG evet entegre olursa ayrı bir yapıda, ayrı bir birim olarak olsun. Ha, askeri meclis kuralım. Orduya verilecek emirler bu askeri meclis tarafından verilsin. İşte yarısı işte Şam hükümeti, yarısı işte SDG'den, SDG heyetinden, askeri heyetinden olsun. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. SDG ne diyorsa hep aslında ademi merkeziyetçi bir sistem üzerinden söylüyor. En azından şu anki açıklamalara bakarak bu yorumu çıkarabiliriz. Ve öte taraftan eski İsrail Savunma Bakanı da İran'a karşı yeni bir saldırı dalgası olacak dedi. Yani İran İsrail'den yeni bir aslında saldırı dalgası beklemekte şey değil, yani yanlış değil. Şimdi eski İsrail Savunma Bakanı Galant da diyor ki İran'a karşı yeni bir saldırı dalgası olacak. Bunu da başlatmalıyız diyor. Her iki tarafta aslında yani İran diyor ki bana bir saldırı dalgası gelecek. Çok sert karşılık veririm. İsrail de diyor ki evet bu saldırı dalgası olacak. Biz saldıracağız. Saldırmak zorundayız diyor. İran'la İsrail arasındaki ateşkes en kırılgan dönemine de girmek üzere ve İsrail Lübnan eteklerini de bombalamaya devam etti. İsrail ordusu Lübnan'ın güneyindeki Nebatiye kentinde birçok bölgeyi hedef aldı. Ekranda gördüğünüz üzere bu bombalamalarla ve İsrail ordusu yapmış olduğu açıklamada Hizbullah'a ait altyapıların hedef alındığını iddia ediyor ki Lübnan'da İsrail'le yani İsrail'in saldırıları nedeniyle Hizbullah ve Lübnan hükümeti arasındaki kriz de devam ediyor. Lübnan Başbakanı, Lübnan hükümeti yapmış olduğu açıklamada orduya Hizbullah'tan silahları toplama konusunda talimat verdiğini açıklıyor. Ama Hizbullah da yapmış olduğu açıklamada silah teslim etmek işte teslim olmaktır, İsrail'e teslim olmaktır. Bu kesinlikle gerçekleşmeyecek. Hatta yani Lübnan hükümetini Hizbullah iç savaşta da tehdit ediyor diyebiliriz. Bu şekilde de okuyabiliriz. Elbette ki gelişmeleri konuşmaya, aktarmaya da devam edeceğim. Ama son 24 saatte özellikle Suriye ekseninde yaşananlar bu şekilde. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.